Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın öncülüğünde TOKİ eliyle inşa edilecek bu konutlar. Haliyle kime soru sormak gerekiyor? Tabii ki TOKİ Başkanı Mustafa Levent Sungur'a. Kendisi yanımızda, tüm ayrıntıları öğreneceğiz. Tabii senin de belirttiğin gibi arka planda bir de örnek daire var. Yani vatandaşlar, bizleri izleyenler nasıl daireler yapılacak, bu dairelerin özellikleri neler, bunları da merak ediyor olmalı. İşte tüm bu soruların cevaplarını TOKİ Başkanı Mustafa Levent Sungur'a soracağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikli olarak. Aslında zaten Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı TOKİ eliyle zaten birkaç yıldır özellikle sosyal konut alanında birçok projeyle adını duyurmaya devam ediyor. Şimdi arka planda bir örnek daire var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ayrıntılarından bahsetti ama sizin eklemek istediğiniz neler var onu merak ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle tabii Türkiye yüzyılının en büyük sosyal konut projesi bu. Bütün vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olmasını istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın detaylarını açıkladığı projede tabii bizim ekleyeceğimiz şu. Özellikle dar gelirli kesim için ve ev sahibi olmayan vatandaşlarımız için Toplu Konut İdaresi ev sahibi olabilmeleri için en büyük aracı kuruluş ve biz onları ev sahibi yaparken tabii ki üzerlerinde bir ev olmaması, yine alt gelir gruplarında yer almasını öncelleyen bir idareyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız belirttiler. Önceliğimiz onlar. Tabii ki bunu yaparken ülkede özellikle son yıllarda oluşan bir takım fahiş fiyat artışları ve kira artışlarıyla ilgili de bu projeyle birlikte önemli şekilde Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle bir neşter vurulacak. Onunla ilgili de çalışmaları başlatmış olacağız.
Efendim isterseniz daireyi bir gezmeye başlayalım hep birlikte. Şöyle kameranın da önünden çekilerek şöyle ben gireyim yavaştan. Sayın Başkanım siz de şöyle beraber gidersek. Bu dairede neler görüyoruz şu anda?
Şimdi öncelikle tabii biz burada dairenin özelliklerini bahsederken az önce de gezdirdik. Hem buradaki haziruna hem ilgili mimarlara. Hepsinin söylediği şu: daire sonuna kadar bütün bir metrekaresi kullanışlı olacak şekilde dizayn edildi. Ve burada daha önceki projelerimizden farklı olarak ön plana çıkan bir de mahalle konağımız var. Aslında bu daireler şu an içerisinde bulunduğumuz mahalle konağında yer alıyor. Ve bütün bu proje kapsamında yapacağımız örnek daireleri 3 farklı tip olarak bunun içerisinde yerleştirdik. Şu an biz bir 2+1 dairemizin içerisindeyiz. 85 metrekare büyüklükte olacak. Bu dairelerin en önemli özelliği, az önce söyledim, her bir metrekaresi vatandaşımızın en güzel şekilde değerlendirebileceği, kullanabileceği şekilde dizayn edildi.
Peki 1+1 ve 2+1 daireler olacak galiba, değil mi?
Evet, 1+1, 2+1 küçük ve 2+1 büyük dediğimiz, 2+1 küçük dediğimiz dairede işte ayrı mutfağı olmayan, salonunda mutfağı olan ama 2+1 büyük dediğimizde de ayrıca mutfağı olan, 1+1'de de yine salon mutfağın beraber olduğu ama özellikle genç Aileler ve emekliler için Cumhurbaşkanımız açıkladılar. Bir kontenjan ayrıldı. 1+1 dairelerimizi gezenler ya özellikle emekliler için çok güzel olacak diye işte çoluğunu çocuğunu büyütmüş, belki ayırmış evden vatandaşlarımız için çok kıymetli olacağını düşünüyoruz.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı özellikle işte ödemelerden de bahsetti. 6750 yanılmıyorsam aylık taksitlerle ödenecek ve çok uzun vadeye yayılan bir ödeme planından bahsediyoruz. Şimdi zaten adı üstünde sosyal konut ve daha öncesinde de buna benzer projeler yaptınız siz. Karşılaştırdığımızda aradaki fark nedir bu açıdan baktığımızda?
Şimdi tabii biz daha önceki yaptığımız kampanyayla en büyük fark şu an bu sunduğumuz daireleri tabii 500 bin konut olarak yapıyoruz. En büyük fark bu. %10 peşinat ve 240 ay vadeyle satacağız. 240 ay vade aslında belirlenirken bizim için önemli olan buradaki taksitin miktarı. Yani toplam satış fiyatını biz endekslemiyoruz. Vatandaşımızın ödeyebileceği ve onlar için gerçekten sosyal devlet elini gösterebileceğimiz taksit miktarını belirlemek için günümüz koşullarında 240 ay, yani 20 yıllık bir vade belirledik. İnşallah vatandaşımızın da hoşuna gideceğini düşünüyoruz.
Tabii en çok merak edilen sorulardan bir tanesi, Sayın Cumhurbaşkanı yine detaylarından bahsetti ama kiralık konutlar da olacak içerisinde. Şimdi özellikle fahiş kiralık fiyatlardan gerçekten canı yanan çok insan da var. Bu piyasayı biraz insanların lehine sanırım dalgalandıracak gibi görünüyor. Siz ne dersiniz?
Şimdi tabii kiralık konutların TOKİ eliyle vatandaşlarımıza yine aynı şekliyle işte kura süreçleriyle ve ayrılan kontenjanlar çerçevesinde yine dar gelirli grupları hedefleyen ve ikamet şartı aranan bir kampanya olacak. Burada vatandaşımızın lehine yaptığımız bu kiralamayla birlikte özellikle bazı bölgelerdeki fahiş kira artışlarının önüne geçilmesi hedefleniyor. Bunu hem piyasayı regüle ederken bir yandan da ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımızın bu manada gözetilmesi sağlanacak. Bir diğer avantajı da şu olacak. Malumunuz içinde tabii bu kiralık konut kampanyasını ilk önce İstanbul'dan 15 bin konutluk bir projeyle başlayacağız. İstanbul'da en önemli mevzulardan bir tanesi muhakkak ki kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümde de tabii evleri yenilenene kadar vatandaşların nerede kalacakları, nerede ikamet edecekleri önemli bir sorun olarak dönüşüm anlamında ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu yaptığımız kiralık konut uygulamasıyla 6306 sayılı kanun kapsamında dönüştürülecek yerlerde kalan hak sahiplerine de öncelik kontenjanı ayırarak onların bu dönüşüm sürecinde mağdur olmadan devletin, TOKİ'nin hazırlamış olduğu bu kiralık konutlarda ikamet etmelerini sağlayacağız. Bunun dönüşüme de ayrıca büyük bir hız katacağına inanıyoruz.
Özellikle hem kiraları regüle ederken bir de dönüşümün hızlandırılması beraber birlikte değerlendirildiğinde konut arzının arttırılmasıyla birlikte aslında beklenen etkiden daha fazla bir etki göstererek bu kiralardaki bu artışları durdurma noktasında önemli bir mesafe kat ettireceğini düşünüyorum.
Benim şimdi şartlar arasında en dikkatimi çeken maddelerden bir tanesi şu oldu. Yani süreli olarak kiraya verecek. Yani ilk etapta kurada çıkmayanların çok fazla üzülmesine de gerek kalmayacak. Bir dahaki kurada tekrar o evlere yerleşmeye, kiralama ihtimalleri de olacak sanırım.
Muhakkak bu konutlar tabii ki vatandaşlarımızın belli bir süre içerisinde bir nevi tahsis yapılarak bu süre içerisinde hem sosyal hayatlarını toparlamaları hem de ekonomik durumlarını düzeltmeleri için avantajlı olarak kendilerine kiraya verilmiş olacak. Bu süreli olması bunun yanı sıra da şu avantajı da sunacak. Hem az önce söylediğiniz gibi çıkmayan vatandaşlarımızın belki üzüleceği bir nokta olmayacağı gibi sürekli bu aileleri yenileyerek sosyal destek sağlanan kişi sayısının arttırılması sağlanacak. Bu daha büyük bir mecraya ulaşmasını ve insanlarımızın belli bir sürede olsa en azından kendilerini toparlayacak veya kira yükünün altında ezilmemelerini sağlayacak en önemli sosyal projelerden biri olduğunu düşünüyorum.
Son soru, o da tam aydınlansın diye sormak istiyorum. Şimdi tabii ki size fiyatlar ne olacak diye bir soru sormayacağım ama rayiç bedelin yarısı civarında bir fiyattan bahsediyor Sayın Cumhurbaşkanımız da. Özellikle şunu mu anlamalıyız? Yani piyasada, o bölgedeki piyasa neyse bunun yarı fiyatında kiraya verilecek gibi düşünebiliriz, değil mi?
Yani kesinlikle öyle düşünebiliriz. Tabii ki bu rayiç bedeller güncelleniyor ve biz konutları, kiralık konut arzını gerçekleştireceğimiz anda belirlenecek rayiç bedellerin yarısı olarak vatandaşımıza bunları vermeyi düşünüyoruz. O konu net ama tabii takdir ederseniz o konutların inşaat sürecine kadar bir fiyatlandırma politikasını görmemiz lazım. Burada amaç, önemli olan şey vatandaşımıza o sosyal yardımı yapabilmek olduğu için Sayın Cumhurbaşkanımız yapılabilecek en minimumu yaptıracağını biz biliyoruz.
Peki yani tahmini bir anahtar teslim tarihi var mı şu anda?
Kiralık konutlarla ilgili mi?
Yani tabii bu sosyal konu.
Bütün sosyal konut kampanyasında bizim anahtar teslimlerini inşallah biz Kasım ayı sonunda inşaatlarına başlıyoruz. Tabii takdir ederseniz 500 bin konutun yapımı bir süreç alacaktır. Ama biz şunu söyleyebiliriz. 2026'nın sonu itibariyle biz teslim noktasına getirip 2027'nin Şubat-Mart ayından itibaren teslimlerine başlayacağız. İnşallah tamamını da 3 yıllık bir süreçte tamamlayıp vatandaşlarımıza vermeyi hedefliyoruz.
Önemli müjdeler verdiniz. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Evet, TOKİ Başkanı Mustafa Levent Sungur özellikle